Hey sen gelsene. Gel gel sana diyorum işte. Kanalıma, ay pardon yani ormanıma hoş geldin. Benim adım Oyunbaz Muco. Beni tanımak ister misin? Hadi gel tanışalım. Tanışalım ama tanımak istiyorsan kanalıma abone ol. Bir de like atmayı unutma. Like mı? Pardon. Like neydi ya? Beğenmeyi unutma arkadaşım. Hadi gel sana ormanımı gezdireyim. Görüyor musun? İşte burası bütün sevimli dostlarımızın yaşadığı çok canlı renklerle donatılmış bir orman. Çok güzel hayvanlar var. Hayvan demeyeyim şimdi beni parçalarlar. <laughs> Hayvan değil onlar. Onlar benim arkadaşlarım, benim dostlarım. Birazcık grip olmuşum, sesim kötü geliyor. Destek olur musun sen de bana? Hadi gel bakalım. Seni tanıştırayım. Görüyor musun? Oo, işte bu bizim ormanımızın, yani yaşadığımız vatanın en büyük, en cana yakın, en asil hayvan, pardon dostudur. <laughs> Ne haber dostum, iyi misin?
Sen yine ne saçmalıyorsun kurnaz tilki? Ne boş boş konuşuyorsun, milletin bütün vaktini alıyorsun. Ormanı gezdir yeter.
Tartışmayın. Neden tartışıyorsunuz yine? Yer açın arkadaşlar, ben de geliyorum. Birazdan bütün sevimli dostlarımız gelecek. Değil mi at kardeşim?
Aman kurnaz tilkinin kurnazlıkları işte, ormana bile sahip çıktı, ne yapacaksın ki anka kuşu, boş ver. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ormanımızı beğendiniz mi? Beğendiyseniz beğendiğinizi söylemeyi ve yazmayı unutmayın ama olur mu? Bakın daha kimler kimler gelecek yanımıza. Hepsiyle tanıştıracağız sizi. Ondan sonra doya doya bol bol oyunlar oynayacağız. Videolar çekeceğiz. Sizler de katılabilirsiniz biliyor musunuz? Bizim dünyamız herkese açık. İyi be, bir şaka yapalım dedik, şakamızı böyle bozdunuz. Tamam bak herkes toplandı işte. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bizim ormanımıza, yani hepimizin evi burası. Ben sahip çıkmıyorum zaten, ben buranın kralıyım demiyorum. <gasps> Aslan kardeşim beni parçalar yoksa. Ne yapalım? Dans etmeye başlayalım mı? Evet arkadaşlar, biz hepimiz bir araya geldik. Sizinle tanıştığımıza memnun olduk. Biz şimdi dans edeceğiz. Başlasın müziğimiz. Siz de abone olup like atmayı, yani beğenmeyi unutmayın. Hepinizi kanalımıza bekliyoruz. Geldik geldik, hemen kızmayın, fazla bekletmedik sizi. Hadi başlasın dansımız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Canım arkadaşlarım, hoşça kalın.